Hazret buyuruyor ki, gerektir ki insan Mevlasının kendinden istediğini bırakıp da kendisinin bitmez, tükenmek bilmeyen o isteklerinin peşine düşmeye. Cenab-ı Hakk'ın istediği ubudiyet-i mahzdır. Yani hassaten kendisine kulluk istemektedir. Ama yalnız Allah'a tahsis edilecek. Hiçbir şey ortak edilmeyecek o kulluğa. Kendi zatı için olacak. Abd-ı mahz olmak, yalnız Allah için olmak ve ubudiyetle, bu kullukla tahakkuk etmek için, kulluğun hakikatine ermek için emrin zahirine, batınına imtisal gerek. Yani o emri hem zahiri şartları neleri gerektiriyorsa onları yapacağız. Hem de onun batıni şartları var. İhlas, samimiyet, tevazu, mahfiyet. Bunları yerine getireceğiz. İvaz garaz olmayacak. O şey bir pazarlık konusu olmayacak yaptığımız şey. Adeta onu Allah'a satmaya çalışmayacağız. Evet, bunlar da batıni şartlar kulluktaki. Biz şimdi iki rekat namaz kılıyoruz. Onu Hakk'a çok pahalıya satmaya çalışıyoruz. Allah'tan korkalım yani. Bir gün oruç tutuyoruz. Adeta o orucumuza öyle fiyat çekiyoruz ki Allah'a satarken onu. Evet, ticaret yapmak istiyoruz adeta.